Aynı anda birden fazla işi yapmak isteyen insanlar aşırı uyarıldıkları için yerinde duramama, söz kesme, aklına geleni hemen söyleme, sırasını bekleyememe gibi hiperaktif davranışlar sergiliyorlar. Daha doyumlu bir hayat için derlediğimiz bu yedi basit kurala uymak, sizi daha kaliteli yaşama sürükler. Acele etme. Acele etmek insana hem yanlış yaptırır, hem de verimsiz sonuçlara neden olur. Yapacağın işin her aşamasının hakkını ver. Aynı anda birden fazla iş yapma. Gerçekçi ol ve yapacağın her işe yeterince zaman ayır, sadece yaptığın işe odaklan. Hiçbir şey yapma. Gün içinde kendine küçük zaman dilimleri ayır, düşün, hayal et ve sonra işine devam et. Yeterince iyi uyu. Her gün mutlaka sekiz saat uyu, beynini dinlendirmenin hayati önemi olduğunu unutma. Dijital bağlantıyı kes. Sana mesaj atanların esiri olma, kendine ayırdığın dinlenme zamanında cep telefonuna bakma. Erken başla. Sabahları on beş dakika erken kalk, evden çıkmadan kendine biraz zaman tanı, toplantılara biraz erken git. Böyle yaptığında ne kadar telaşsız ve sakin olduğunun farkına var. Zaman ver. Sevdiklerine kaliteli zaman ayır, onlara vereceğin en değerli şey senin zamanındır.